Sıla, su getir de gel.
Yok. Bundan çoğunu da ip yok hele.
Ah, amına koyayım.
Kim istiyor abi?
Eski biçici lan sensin ya Alın Buray abla.
Ne oldu ya?
He?
Bilmiyorum. Biçiyoruz mu, biçemiyoruz mu acaba?
Bakıyor, gösteriyor bakalım şöyle bir. Aman maşallah, maşallah. Ha, maşallah. Sıdık abla. Bu ne bu? Arpa mı bu?
Arpa biçiyoruz abi.
Kimin arpası bu Sıdık abla?
Şadiye abanın arpası.
Neci misin sen bu? Aha. Börekleri yapmış mı Şadiye yenge? Aha. Ha, maşallah.
Ekin ha, böreksiz olmaz ha.
Türkü de söylüyoruz değil mi?
Türkü söyleniyor da bunu biz bilmiyoruz.
Zaten bir tütün kırarkana söyleniyor, bir de ekin biçerkene söyleniyor.
Aynen.
Tren geliyor tren, düdüğünü çalmadan. Sen değil min kader beni böyle ağlatan?
Of!
Ay!
Bak, türküyü de söyledi.
Abi anahtarı ver.
Öf ulan of!